Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte kakaolu ıslak kurabiye yapacağız. Malzememizi sayıyoruz arkadaşlar. Bir su bardağı şekerimiz var. Bir su bardağı sıvı yağımız var. iki kaşık kakao var. Yarım fincan damla çikolatamız var arkadaşlar. iki tane yumurtamız var. Bir tane kabartma tozumuz, bir tane vanilyamız var. İki bardak da unumuz var arkadaşlar. Hadi hep birlikte yapalım. Şimdi hamurumuzu yoğurduk. Çok güzel bir hamur elde ettik. Pürüzsüz bir hamurumuz oldu arkadaşlar. Şimdi hamurumuzdan küçük küçük parçalar alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben kurabiyelerimizi bu şekilde şekillendirdim. Şimdi fırına göndereceğim. on beş dakika pişireceğiz fırında. Arkadaşlar şimdi kurabiyemizin e, şerbetini yapıyoruz. Bir buçuk su bardağı su, bir su bardağı şeker arkadaşlar. Arkadaşlar şerbetimiz kaynadı. Şimdi şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Kurabiyelerimizi fırından çıkarttık. Şimdi şerbetini verip servis yapacağız. Afiyet olsun. Afiyet.